Prensiplerine sıkı sıkıya bağlı şirket. Etik kurallarıyla dünyaya hitap eden şirket. Müşterileriyle büyüyen ve çekinmeden paylaşan şirket. Biz Atomy'yiz. 2009 yılında kurularak günümüze kadar gelen Atomy, dünyanın her yerinde karşılaşabileceğiniz bir global network marketing şirketidir. Müşteri memnuniyetinin de ötesinde, müşterilerinin başarısına öncelik veren Atomy, hala bunun için çabalamaktadır. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla satışa sunan Atomy'nin ekonomik gücü, pazarlama ağında saklıdır. Atomy'nin benimsediği mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesi günümüze kadar titizlikle korunmuş olup, sağlık ürünlerinden güzelliğe, yaşamdan gıdaya, kıyafetten ev eşyalarına kadar tüm ürünlerine yansıtılmaktadır. Toplam satışları 2 milyar doları aşan ve yurt içi gıda takviyesi pazarında lider konumda bulunan Hemohim, Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü tarafından ulusal bir proje olarak geliştirilmiştir. Tekli ürün kategorisinde 23 uluslararası patente sahip olan Hemohim, bağışıklık sistemini destekleme ve yorgunluğu azaltma gibi çift fonksiyonlu etkileriyle gıda takviyesi sektöründe tarih yazmaya devam etmektedir. Bir diğer ana ürün olan Absolute Selective cilt bakım serisi yıllık satışta 1 milyar dolara ulaşmıştır. Ayrıca kozmetik sektöründe iki kez Kore Fikri Mülkiyet Ofisi'nden Kral Sejong ödülünü kazanmanın yanı sıra Güney Kore Ticaret, Sanayi ve Enerji Bakanlığı tarafından yeni nesil dünya standartlarında bir ürün olarak seçilmiştir. Atomy, tüm kurumsal faaliyetlerinde müşteri odaklı bir yönetim sistemini benimsemektedir. Bu yaklaşım, üst üste 3 yıl boyunca sektörün tek tüketici odaklı yönetim sertifikasını almaya hak kazanarak kendini kanıtlamıştır. 2010 yılında Amerika'da başlayan yolculuğuna Asya, Güney Amerika, Avustralya ve Avrupa dahil olmak üzere 27 ülkede şube açarak devam eden Atomy, global üreticiler ile tüketicileri buluşturan bir pazarlama merkezi olma yolunda hızla ilerlemektedir. Atomy, yurt dışı pazarlarında büyük ilgi gören ürünleriyle başarısını kanıtlamış, gıda takviyeleri ihracatında birinciliğe ulaşmıştır. 300 milyon dolarlık Export Tower ödülünün ardından 2024 yılında toplamda 1.8 milyar dolarlık kümülatif ihracat gerçekleştirmiştir. Avrupa Birliği şubelerinin açılışının ardından Atomy, global çapta büyümesini sürdürmeyi hedeflemekte olup, özellikle Afrika, Orta ve Güney Amerika gibi gelişmekte olan pazarlara odaklanmayı planlamaktadır. Dünyanın her yerinden mutlak kalite ve mutlak fiyatı karşılayan ürünleri global satışı olan Global Sourcing Global Sales yani GSGS stratejisi aracılığıyla tedarik etmektedir.
Bizzat seminerler vererek yeteneği olsun olmasın herkesin başarılı olmasını sağlayan Atomy'nin başarı sistemi sadece Atomy'ye özgü bir itme kuvvetidir. Çevrim içi ve çevrim dışı sınırlarını aşarak Atomy'nin vizyonunu dünyanın dört bir yanındaki üyelere canlı bir şekilde aktaran Success Akademi seminerleri, iş ve kültürü birleştiren, zaman ve mekanı aşan global bir başarı sisteminin vizyonunu gözler önüne sermektedir. Ayrıca dünya çapında faaliyet gösteren global üyeler için global liderlerin yetişmesini ve yeteneklerinin artırılmasını sağlayacak ACTS projesini başlatarak Atomy, başarıyı teşvik eden her türlü desteği sağlamaktan büyük bir memnuniyet duymaktadır. Mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesini uygulayabilmek için iş ortaklarının kalite açısından en iyisini yapabilmeleri adına teslimat sonrası bir hafta içinde nakit ödeme, faizsiz işletme fonu ve ortak kalite yönetim sistemi gibi birçok destek paketi sunarak birlikte büyüme kültürünü oluşturmaktadır. Atomy, dünya ile sürdürülebilir bir birlikteliği garanti altına almak için çeşitli politikalar uygulamaktadır. Plastik kullanımını sıfıra indirmek amacıyla ürün yenilenmesi, biyolojik olarak parçalanabilir plastik gibi çevre dostu malzemelerin yaygınlaştırılması ve akıllı ambalaj çözümleri gibi çalışmalarla kaynakları geri dönüştürmeyi ve çevreyi iyileştirmeyi hedeflemektedir. Atomy'nin paylaşımı sektörde ve Kore'de tartışmasız en yüksek seviyededir. Son 3 yılda Atomy'nin satışlara kıyasla bağış oranı pazarlama sektörünün 30 katı seviyesindedir ve Kore'nin en büyük 500 şirketi arasında birinci sırada yer almıştır. Sonuç olarak sürdürülebilir yönetim ve hayırsever bağışlar sayesinde Atomy, aile dostu bir şirket olarak seçilme ve Kore'de çalışmak için en iyi şirketlerden biri olarak seçilme gibi birçok ödül ve sertifika kazanmıştır. Atomy'nin paylaşım kültürü Kore'nin ötesine geçerek yurt dışına kadar yayılmıştır. Şirket, üyeler, iş ortakları ve çalışanların hepsi birlikte dünyanın dört bir yanında aktif olarak topluma katkı sağlamak için çeşitli faaliyetler yürütmektedir. Prensiplerine sahip çıkarak dağıtım alanında yenilik yapan şirket. Herkesin saygısını kazanarak globalleşen şirket. Müşteri tatmininin ötesine geçerek müşterilerinin başarılı olmasını hayal eden şirket. Ruha değer veren şirket. Kendiyle gurur duyan şirket. Biz Atomy'yiz.